Merhabalar sevgili boğa yükselen boğa burcu boğalar, geleceğe yolculuğa hoş geldiniz. Aralığın ikinci haftasındayız. Bakalım size hangi enerjiler var? Haftanın yedi günü hayatınızda hangi konular gündem olacak? Detaylarıyla şimdi görüyor olacaksınız. Odaklanın, uyumlanın lütfen rica ediyorum. Aramıza yeni katılan sevgili boğa yükselen boğa burcu boğalar hoş geldiniz. İyi ki de geldiniz diyorum. Kanalımdaki videoları haftada iki defa güneş yükselen ay burcunuza göre izlemeyi sakın ihmal etmeyiniz. Vermiş olduğum güncel ve ileriki zamanlı bilgiler ışığında hayatınızda benimle nasıl bir rehberliğe başladığınızı kanalımdaki videoları izledikçe daha iyi fark ediyor olacaksınız. Bu anlamda lütfen sizler de odaklanın, uyumlanın. Zaten siz de ise anlıyor olacaksınız. Evet bakalım sekiz on dört Aralık haftasında sevgili boğa yükselen boğa burcu boğalara hangi konu gündemler var? Neler yaşayacaklar? Enerjiler hangi konular üzerinden size yansıyacak? Hangi tepkileri veriyor olacaksınız? Belki de tepki vermeyeceksiniz. Neler yapacaksınız? Şimdi hep birlikte görüyor olacağız. Pazartesi gününden pazara kadar sevgili boğa yükselen boğa burcu boğalar beni nereden izliyorsunuz? Hangi şehir ya da hangi ülkeden yorumlara yazarsanız memnun olurum bu arada. Evet, sekiz on dört Aralık haftası sevgili boğalara neler getirecek? Neden memnun değilsin? Neden acaba memnun değilsin? Niye kendine içine kapandın? Neden şansını görüp değerlendirmiyorsun? İlla yeni bir şey deneyeceğim diyorsun da pazartesi de bunu yapıyorsun işte. İlla ben o yeni şeyi deneyeceğim. Şansıma sırtımı dönüyorum ama ben başka şeyler yapmak istiyorum deyip de yeni bir şeyi başlatma kararı alıyorsunuz. İlla o yeni şeyi kafaya taktınız. Onu da yapmak istiyorsunuz hayatınızda. Kendi adınıza bir girişimde bulunacağınız, Mars'ın böyle girişimsel enerjilerinin hayatınıza yansıyacağı ama duygusal açıdan da şanslarınızı pek de görmek istemeyip de yeni şeylerle uğraşmak isteyeceğiniz bir hafta olacak. Bunu başlatıyorsunuz. Pazartesi günü bir de hafif takıntılı bir durumunuz söz konusu görünüyor. Düşüncesel açıdan da takıntılarla ilgili duygularda memnuniyetsizlik ve tatminsizlik hakim olabilir. İlla ki yeni bir şey başlatma, yeni bir şeyi deneme ya kendi üzerinde ya duygularınla sen yapıyor olacaksın. Yeni bir şey deneyip de kendinde belki de daha mutlu hissetmekle ilgili hmm, bu bir içecekle alakalı, sıvıyla alakalı olabilir. Daha böyle belki de e, serotonin hormonunun, mutluluk hormonunun daha fazla salgılanması ile ilgili bir durum içerisine girebilirsin. Salı gününe geldiğimizde işte İkizler Dolunay'ın etkileri halen daha devam ediyor üzerinde. Tamamlanmayan yarım kalmış konular gündeminde olacak. Ve sen inatçı olup da halen daha inadınla